Elim kırılaydı da çalmayaydım bunlara.
Vallahi eli biz değil, beli biz kırıldı değil Bektat.
Siz düşürmeyin yüzünüzü. Bu da vazifenin bir parçası, unutmayın. Gün gelir devran döner.
Allah o parçanın belasını versin.
Kadeh kaldırmak için sizi bekliyordum ama hayranlığınız benden önce davrandı.
Türk ordusunu hezimete uğratmamız belli ki herkesi heyecanlandırdı.
Evet ama haksız da sayılmazlar. Afyon ve Uşak'ta Yunan bayrağı dalgalanıyor. Ve çok yakında Eskişehir ve Ankara'da da dalgalanacak.
Belki de çok yakında Konstantinopoli'de.
Kumandan, Büyük Britanya Konstantinopoli'den kolay kolay vazgeçmeyecektir.
Aldığımız bu zafer ile Boğazların bekçisi olmaya hak kazandığımızı düşünüyorum.
Kesinlikle kumandan. Kumandan müsaadenizle ben damadımın yanına gidiyorum. Vaziyete bak Yakup. Dağıstan'ın akıbetini merak ediyorum. Kontrol etsen.
Telgrafa gideyim, kontrol edeyim.
Siz Mr. Hamilton, Konstantinopoli'ye yürüyebileceğimize ihtimal vermiyor musunuz yoksa?
Eh baba. <laughs> Sineya polemo, sineya politiki. Tamam. Zaferi muhteşem ama bugün kutlamamız gereken bir şey daha var.
Neymiş?
Semu. Unuttun.
Neyi?
Bugün biricik yeğenin doğum günü. Rodya kuzen. <laughs>
Ben bile unutmuşum Alex'i, sen nasıl hatırladın?
Aa, biricik kuzenim benim çok kıymetli.
Tamamen hatırımdan çıkmış Leon. Yoksa sana layık bir hediyem olur idi elbet.
Bu aldığımız zafer en kıymetli hediye kumandan.
Stiniyamaz.
Yes, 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 yes.
Köpekler! Kalleş köpekler!
O İzmir'deki tanışığın kurdu değil mi bu tuzağı?
O kurdu ya. Bütün dostum dediklerimi de maşa etti bu oyunda.
O da Ankara'nın adamıymış demek. Bozgun yüzünden. Batı cephesine geliyormuş Mustafa Kemal. Ona yaranmak için seni teslim edeceklerdi besbelli. Allah kahretsin.
Mustafa Kemal. Her şey onun yüzünden oldu. Kimim, neyim varsa elimden aldı.
Bu yaptıklarının bedelini canıyla ödeyecek. Bana o silah lazım Seher.
Sakin ol beyim.
Ver şu silahı Seher.
Beyim.
Ver şu silahı Seher.
Beyim vururlar seni. Beyim.
Çekil önümden Seher.
Beyim. Yunan olmazsa İstanbul'a kaçarız.
Ben hiçbir yere kaçmam. Ne diyecekler arkamdan? 2-3 tane isyan bastırdı Dağıstanlı. Yok öyle ama. Mustafa Kemal'i vuran Dağıstanlı diyecekler. Memleketi Kemal'in elinden kurtardı diyecekler.
Beyim kurban olayım, sakin.
Canına mı susadın sen Seher?
Müsaade yok Celal. Müsaadem yok. Koca dünyada ismini bilip yanında kalan bir tek ben kaldım. Cesetimi çiğnersin. Yine buradan gidemezsin. Müsaade vermiyorum.
Ben kimseden müsaade almam.
Göz göre göre seni ölüme yollayacağıma koşa koşa ihbar ederim daha iyi. Buradan çıkamazsın.
Ne yaparsın?
Duydun. Seni mezarın altına koyacağıma mapusa koyarım daha iyi. Anlasana Celal. Bu savaştan sağlam çıkamazsın. Asarlar seni. Teslim ol ne olur. Teslim olursan en azından bilirim sevdiğim adam yaşıyor.
Sen de onlar gibisin. Hiçbir farkınız yok. Hiçbiriniz sevmediniz beni. Yapayalnız bıraktınız. Sen de hainsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.